Selam arkadaşlar. Bugün ünlülerin kilo verme, beslenme, diyet programlarına bakacağız birlikte. Ben bilgisayarımın önüne geçtim arkadaşlar. Ünlüleri belirledim. Kim Kardashian, Kylie Jenner, Hailey Bieber, Gigi Hadid. Merak ettiğimiz bütün selebritilere bakacağım arkadaşlar. Bakalım ne yiyorlar, ne içiyorlar. Çünkü bunlar dünyaca ünlü kişiler biliyorsunuz ki ve sürekli iyi görünmek durumundalar. Kendilerini öyle hissediyorlar belki de ve genelde çoğu sürekli iyi görünüyor. Belki alıyorlar, veriyorlar fakat genel olarak bizim gördüğümüz sürekli iyi bir formda oldukları ama bunu nasıl yapıyorlar? Açıkçası ben çok merak ettim ve aslında bu merakımdan ötürü kendim için araştıracaktım ki neden birlikte bakmıyoruz diye düşündüm ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Hazırsanız arkadaşlar videoya geçelim ama önce siz videoyu beğenmeyi ve bu tarz içeriklerin kanalımda daha çok olmasını istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bakacak çok ünlü var. Sizi bu kez buraya aldım kamera olarak. Çünkü dediğim gibi burada bilgisayarım var. Bilgisayardan bir yandan bakacağım için buraya geçtim. Kim Kardashian'la başlayalım mı? Şimdi fizik deyince biliyorsunuz ki bütün dünyada en ünlü kişilerden bir tanesi. Ameliyatlı olan fizik kısmını geçiyorum. O fiziğinin pek bize hitap etmiyor zaten. Ama yine de neler yapıyor, diyetine, özellikle son yıllarda yani şimdiki görünümünü kastediyorum. Epey bir kilo vermiş durumda. Bakalım nasıl besleniyor. Arkadaşlar Kim Kardashian Atkins 40 diye bir diyet uyguluyormuş. Atkins diyetini duydum ama Atkins 40 farklı mı oluyor acaba bilmiyorum. Biliyorsanız eğer lütfen aşağıya yazın. Bu diyette de karbonhidrat alımı günde sadece 40 gramla sınırlandırılıyormuş. O tarz bir diyetmiş yani. Ben bunu açıkçası ketojenik diyete çok benzettim. Fakat ketojenik diyet daha düşük. Yaklaşık 25 gram kadar karbonhidrat var ketojenik diyette. Yani karbonhidrat epey bir düşük. Ben böyle bir diyet hiç denemedim kendimde. Bu kadar düşük karbonhidratla beslenilen bir diyetin de bilmiyorum. Kendi adıma konuşayım en azından. Benim için sürdürülebilir olmaz. Genelde protein tüketiyormuş. Lif açısından zengin karbonhidratlar ve sağlıklı yağlar tüketiyormuş. Benim tahminim karbonhidrat olarak bence sadece sebze ve meyve yiyor. Çünkü 40 gram gerçekten düşük. Tahıl grubu tükettiğini sanmıyorum Kim Kardashian'ın. Çünkü tahılların herhangi biriyle 40 gram sınırı çoktan aşılır. Tahıllarda daha yüksek çünkü karbonhidrat oranı. O yüzden bence 40 gramı sadece sebze ve meyvelerden alıyor. Çünkü bir de lif açısından da zengin karbonhidratlar diyor. Aklıma ilk önce sebzeler geliyor yani. Bence biliyor olmak gerekiyor. Yani bilmeden denenecek, hemen ben bunu yapayım ya diye atlanılacak bir diyet olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yanlış yapılırsa eğer 40 gram karbonhidrat çok düşük olduğu için çok iyi sonuçlanmayabilir bu diyet. Hemen Kim Kardashian'dan Kylie Jenner'a geçmek istiyorum. Bu Kardashian-Jenner familyasına bakalım. Kylie Jenner arkadaşlar besin açısından yoğun ve dengeli çok sağlıklı bir diyet uyguluyormuş. Ayrıca hızlı sonuçlar sunduğunu iddia eden herhangi bir diyetin de uzun süreli sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmesine yardımcı olmayacağını düşündüğü için de herhangi bir diyet takip etmiyormuş. Yani bu adını koyduğumuz diyetler vardır ya işte Akdeniz diyeti, az önce gördüğümüz gibi Atkins diyeti gibi Bu şekilde herhangi bir diyeti takip etmiyormuş. Bu aslında kötü bir şey değil. Bu iyi bir şey yani. Bu nedenle de aslında her şeyden yiyormuş fakat besleyici ve dengeli olmasına çok dikkat ediyormuş. Güzel bence. Kylie Jenner'ın bir gününün örneğini vermişler burada. Ona bakalım. Kahvaltıdan önce kereviz suyuyla güne başlıyormuş Kylie Jenner. Güzel. Kahvaltıda baharatlı yumurta, ezilmiş avokado ve domuz pastırması yiyormuş. Bunu zaten Instagram hesabında sıkça paylaşıyor. Bırakırım ekrana. Ekrana zaten bolca fotoğraf bırakırım bu videoda. Instagram'da görüyorum. Çok sık paylaştığı ve tükettiğini söylediği bir kahvaltı bu. Dengeli, proteinli, yağı falan var. Öğle yemeğinde organik sıkılmış meyve suyu ve tavuk veya taco ve guacamole ile lahana salatası yiyormuş. Proteine çok dikkat ettiğini düşünüyorum fakat karbonhidrat da yine tüketiyor. Yağ falan da tüketiyor. Aslında ben dengeli buldum açıkçası Kylie'nin menülerini. Ara öğünde detoks çayı içiyormuş. Akşam yemeğinde de tavuk, karides veya balık, sebze ve pilav veya rokalı makarna veya sushi yiyormuş. Yine görüyorsunuz pilavdan falan kaçmıyor belli ki kendisi. Yine görüyorsunuz ki proteinin, tahılın, karbonhidratın, sebzelerin, salatın olduğu bir akşam yemeği var. Açıkçası ben beğendim. Daha böyle katı bir şeylerin uygulandığı bir diyeti vardır diye düşünüyordum Kylie Jenner'ın ama beklediğim gibi çıkmadı. Bence oldukça dengeli duruyor. Kendall Jenner'a geçelim buradan. Ailenin en fit duranı, en süper modeli Kendall Jenner. Diyor ki yemek söz konusu olduğunda Kendall belirli bir diyet izlemiyor ancak genellikle tam tahıllara, yağsız ete ve sebzelere bağlı kalıyor. Aslında birazcık ben Kylie'nin diyetine benzettim Kendall'ın diyetinde. Bence güzel. Yani herhangi bir kısıtlama, bir şey yapmıyor olmaları yani bence güzel. Tam tahılı tüketiyor olmaları da güzel. Yağsız et tüketiyorlar ve sebze tüketiyorlar. Hemen Kendall'ın bir günde ne yediğinin örneğine bakalım. Kahvaltıda yulaf ezmesi, avokado ve yumurta yiyormuş. Yine bakın karbonhidratı yulaftan alıyor. Bu arada bunu ben de çok yaparım. Eğer kahvaltıda yumurtamın yanına yani proteinimin yanına ekmek gibi bir şey koymayacaksam eğer bir yulaf lapası yapıyorum ve karbonhidratı oradan alıyorum. Avokado da zaten sağlıklı yağ, lif. Bu kahvaltı benim de o yüzden sevdiğim ve tükettiğim bir kahvaltıdır. Öğle yemeğinde yağsız tavuk, kahverengi pirinç yiyormuş. Yine bakın bir tahılı var. Bu arada proteinleri genelde yağsız gruptan seçiyorlar. Ama bu demek değil ki yağsız besleniyorlar. Çünkü gördüğünüz gibi avokado falan tüketiyorlar. Yani sağlıklı yağları tüketiyorlar. Fakat şu soru bana da çok geliyor. Kilo vermek için günde kaç kalori almalıyız ve bu kaloriyi nasıl hesaplayabiliriz videom var biliyorsunuz ki. Beni izleyenlerden şu soru çok geliyor. Kendi almaları gereken kalorileri hesaplayıp buluyorlarmış. Fakat ne yaparsam yapalım yağ çok yüksek çıkıyor diye bana yazıyorlar. Instagram'da da bu soruyu çok alıyorum. Ben de kendilerine hep söylüyorum. Eğer yağ çok yüksek çıkıyorsa proteinlerde yağsız proteinlere gidilebilir. Çünkü her proteinde yağ var. Yumurtada da yağ var, ette de, balıkta da. Ama bunların çok daha yağsız olanları var. Mesela tavuk göğsü çok daha yağsız bir tavuk çeşididir. Ya da etler içerisinde yenecekse çok daha yağsız et tercih edilebilir. Gördüğüm kadarıyla bunlar da birazcık onu takip ediyor. Yağsız tavuk ve kahverengi pirinç yiyormuş. Akşam yemeğinde salata, sushi, vegan spagetti veya pizza yiyormuş. Pizza yiyormuş. Yani yiyordur ya, neden yemesin? <laughs> Atıştırmalıklar tortilla cips, havuç çubukları veya Twix bar yiyormuş. Reklam mı var ki burada?
Marka da vermişler. Tabii bu ünlülerin hepsinin aynı zamanda bir egzersiz rutini de var. Bunu da biliyoruz. Yani sadece beslenmeyle bu kiloyu vermiyorlardır elbette. Yani %60 hatta belki 70-80 beslenmeyle veriyorlardır. Fakat yaptıkları egzersizin de çok büyük payı var tabii ki. Buradan Miley Cyrus'a geçmek istiyorum. Özellikle en sonki şovunda geçenlerde bayağı yurt dışında yabancı basında ses getirdi fiziği. Özellikle de kol, üst vücut görünümü epey beğenildi. Miley Cyrus pilates ve yoga yapıyor arkadaşlar. Ben de daha önce çünkü onun spor rutinine bakmıştım. Bence de gerçekten fizik anlamında çok başarılı duruyor. Çünkü zayıf gibi durmuyor. Yani iki görünüm vardır bence. Bir çok zayıf bir görünüm ki bu sıskaya yakın bir zayıflıktır. Bir de fit bir görünüm. Benim kendimde de mesela hedeflediğim görünüm tipi zayıf fakat böyle sıska duran bir zayıflık değil, fit duran bir zayıflık. Mesela az önceki örnekte Kendall Jenner'a bakarsak eğer, Kendall Jenner'a bir şey söylemek tabii ki benim haddim mi değildir elbette. Kendisi süper model, zaten en ünlü süper modellerden bir tanesi. Fakat bence Kendall Jenner'da sadece bir zayıflık görüyorum ben. İncecik bir zayıflık var. Fakat Miley Cyrus'ın vücuduna bakarsam bir fitlik görüyorum. Yani yüksek bir kas oranı görüyorum. Kuvvetli, güçlü kollar, kuvvetli bacaklar, belirgin karın kasları, kol kasları, bacak kasları görüyorum ve açıkçası bu görünümü ben daha çok beğeniyorum. Kendimde de hedeflediğim görünüm tipi tam olarak böyle bir görünüm. Gelin şimdi Miley Cyrus'ın beslenmesine bakalım. Diyeti neymiş çünkü çok önemli diyet. Miley Cyrus arkadaşlar uzun bir süre vegan olmuş. Fakat yaşadığı bazı sağlık sorunları, yoğun eklem ağrısı ve beyin bulanıklığı gibi bir takım sebeplerden ötürü vegan olmayan yine bitki bazlı bir diyet sürdürdüğü fakat diyetine balık gibi proteinleri dahil ettiği bir beslenme tipini sürdürüyormuş şu anda. Ayrıca laktoz intoleransı olduğu için de 2012 yılından beri süt ürünü tüketmiyormuş ve glutensiz besleniyormuş. Bu demek değil ki vegan beslenmek çok iyi ya da vegan beslenmek kötü, işte glutensiz beslenmek çok iyi. Bakın Miley Cyrus glutensiz, işte süt ürünsüz besleniyormuş. O zaman iyi olan bu fiziğe sahip olmak için böyle beslenmemiz gerekiyor. Hadi biz de böyle yapalım demek kesinlikle değil bu arada bu. Sizin gluten intoleransınız yoktur. Hiçbir şekilde laktoz intoleransınız yoktur. O halde uzmanlar da hep söylüyor ki sizin bu şekilde beslenmenize gerek yok. Yani gluten de tüketebilirsiniz, süt ürünü de tüketebilirsiniz. Fakat herhangi bir rahatsızlığınız varsa siz de tabii ki bu adımları izlersiniz. Yani Miley Cyrus bunları tüketmiyor diye fiziği böyle değil bence. Güzel ve dengeli besleniyor bence. Porsiyon kontrolü bence çok ideal ve tabii ki hayatında çok uzun zamandır düzenli bir spor olduğunu düşünüyorum. Kaslarına bakılırsa bence öyle. Mesela bal kabaklı turtalı smoothie onun en sevdiği kahvaltıymış. Beyaz fasulye salatası ise çok güzel bir öğle yemeği seçeneğiymiş. Bakın fasulye. Yani burada aslında protein tüketiyor fakat hala bitki bazlı beslendiği için proteini fasulyeden almayı tercih ediyor. Güzel bir seçenek öğle yemeği için de oldukça bence hem güzel hem hafif. Ayrıca yaban mersini smoothie'yi de çok seviyormuş ve domatesli sebze çorbası da akşam yemeğinde en sevdiği şeylerden bir tanesiymiş.
Geçelim mi Hailey Bieber'a? Benim en çok merak ettiğim kişilerden bir tanesi de Hailey Bieber'dı bu arada. Çünkü ben Hailey Bieber'ın da bu selebritiler içerisinde aslında görünümünü, fitliğini en beğendiğim kişilerden bir tanesi. Çünkü yine az önce söylediğim gibi Hailey Bieber'a baktığımda da ben sadece zayıf, sıska, cılız bir vücut görmüyorum. Yani sadece diyet yapmış ve kilo vermiş gibi bir görünümü yok. Bence Hailey Bieber'ın da kasları belirgin. Üst vücuduna baktığımda, bacaklarına falan baktığımda o bacak kaslarını görebiliyorum. Karın kaslarını görebiliyorum ve bu da bana karşımdaki kişinin spor yaptığını gösteriyor. Ben bu görünümü seviyorum açıkçası. Yani karşımdaki kişiye baktığımda onun spor artı dengeli beslenmeyle mi kilo verdi yoksa sadece diyetle mi kilo verdi açıkçası biraz ayırt edebiliyorum artık. Ve sadece diyetle değil de sporla birlikte, yani sıkı, kaslı bir vücutla verilmiş kilo, verilmiş yağ diyeyim daha doğrusu, bana çok daha güzel, fit formda geldiği için Hailey Bieber'ı da bu açıdan beğeniyorum. Bakalım diyeti nasılmış? Hailey Bieber günde 3 öğün besleniyormuş arkadaşlar ve bu 3 öğünün de dengeli öğünler olmasına çok özen gösteriyormuş. Normal bir gününü özetlemek gerekirse kahvaltıda genelde yumurta veya yulaf ezmesi tüketiyormuş. Güzel. Yumurta dediğim sadece yumurta değildir. Bence avokado, yumurta, işte yanına glutensiz ekmek <laughs> attım burasını da. Kesin öyle bir şeydir ya da ekşi maya ekmek falandır ki bu benim de her gün yaptığım kahvaltılardan bir tanesi aslında. Güzel yani, beğendim. Ya da yulaf ezmesi diyor. Yine ben de çok severim yulaf ezmesini. Yumurtalı bir kahvaltı yapmıyorsam kesin yulaf ezmesi yiyorumdur. Bir tür sağlıklı protein veya smoothie'den oluşuyormuş aynı zamanda kahvaltısı. Yani mutlaka proteini var. Genelde ben araştırdığımda mesela Hailey Bieber smoothies yazdığımda içinde mutlaka bir çeşit protein tozu da oluyor. Kullanıyorlar yani protein. Hatta Hailey'nin kendi YouTube kanalını da ben izliyorum çünkü. Yaptığı tariflerde de görmüştüm protein tozu eklediğini de. Öğle yemeğinde de genellikle salata, balık, ızgara sebzeler veya belki bir sandviçten oluşuyormuş. Yine protein mutlaka var. Bakın arkadaşlar, ben videolarımda boşuna söylemiyorum. Hep ne diyorum size, protein çok çok önemli. Hatta bir sloganım vardı benim, hatırlıyorsunuzdur eski videolarda. Her öğüne bir protein. Bunu böyle slogan haline getirmiştim. Bakın arkadaşlar, bu insanlar da kendi kafalarına göre beslenmiyorlardır diye tahmin ediyorum. Hepsinin özel PT'leri, spor hocaları, diyetisyenleri, beslenme uzmanları falan var. Yemekler hepsinin önüne hazır, ölçülü, her şey ayarlanmış bir şekilde geliyordur. Fakat görüyorsunuz ki değişmeyen bir şey varsa her öğünlerinde mutlaka ama mutlaka proteinleri var. Çok fazla gluten tüketmiyorum demiş ayrıca bir röportajında Hailey Bieber. Gluten çok tüketmiyorlar. Ben bunu fark ettim. Bu arada gluten bana da mesela çok iyi gelmiyor. Geçenlerde Instagram'da paylaştım hatta. Ne zaman mesela makarna yesem, ne zaman tahıllı bir şey yesem inanılmaz bir şişkinlik problemi yaşıyorum. Kendimi çok rahatsız hissediyorum. Fakat mesela pirinç yediğim zamanlar akşam yemeğinde hiçbir problem yaşamıyorum. Pirinç glutensiz biliyorsunuz. O yüzden açıkçası glutensiz beslenmek zorundayım gibi bir durumum söz konusu değil yani. Hani sağlığımı çok etkileyecek bir boyutta değil. Fakat glutensiz beslenmenin bana da bir tık daha iyi geldiğini ben hissedebiliyorum aslında. Bu herkeste farklıdır. Ünlülerde de biraz o var. Bence şişkinlik problemi yaratıyor olabilir diye düşünüyorum. O yüzden gluten yiyorlar fakat çok yemiyorum diyorlar. Bol yeşillikli Sezar salatayı çok seviyormuş ayrıca. Akşam yemeğinde de genellikle Öğle yemeğimle benzer şeyler yiyorum. Bir çeşit sebze veya makarna ve bir çeşit protein gibi demiş. Bu arada makarna için de genelde glutensiz bir makarna tükettiğini belirtmiş. Açıkçası ben Hailey Bieber'ın beslenmesine birazcık Kendall Jenner ve Kylie Jenner'ınkine benzettim. Yani gördüğüm kadarıyla aslında glutensiz olmak şartıyla karbonhidrat da alıyor. Sebzesi ve yeşilliği de var. Proteini zaten her öğününde var. Yani birazcık Kendall'la Kylie'nin beslenme tipine benzettim ve bunu da beğendim. Yine bu arada Hailey Bieber da yağsız protein tercih ediyormuş genelde. Fakat sağlıklı yağlardan, yani yağdan kaçmıyor, korkmuyor. Sağlıklı yağları tüketiyor fakat protein olarak genelde yağsız proteinleri tercih ediyormuş. Geliyorum Taylor Swift'e. Taylor Swift'e çok merak ediyorum. Çünkü gerçekten kendisi fizik olarak senelerdir hiç değişmemiş bir insan. Yani kendisinin ne çok kilo verdiğini ne de çok kilo aldığını hiç görmedik. Gerçekten hep aynı duruyor. O yüzden bunu nasıl koruduğunu açıkçası ben çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Taylor Swift arkadaşlar, gülüyorum çünkü şu kısmını kendime benzettim. Hafta içi daha sağlıklı beslendiği, hafta sonu ise birazcık daha böyle özgür takıldığı bir beslenme planı sürdürüyormuş. Bu konuda gerçekten kendime benzettim. Çünkü ben de 80'e 20 kuralıyla besleniyorum. Fakat 80'e 20 kuralını ben günlük yapmıyorum. Haftalık yapıyorum. Daha çok haftanın 5 gününde sağlıklı besleniyorum. Aralıklı oruç yapıyorum mesela. Akşam yemekten sonra herhangi bir şey tüketmiyorum. Fakat hafta sonu, ki bu benim için cuma ve cumartesi aslında, istediğimi yediğim, daha özgür beslendiğim bir programım var. O yüzden Taylor Swift'inki de böyleymiş. Bence böylesi güzel, keyifli. Kendim de yaptığım için kendimden biliyorum. Öncelikle formda bir vücuda sahip olmak için su içmenin önemine çok dikkat ediyormuş. O yüzden günde yaklaşık 10 şişe su içiyormuş. Hafta içleri genelde sağlıklı beslendiği için salata, sandviç ve yoğurt yemeyi tercih ediyormuş ve şekerli olan içeceklerden de olabildiğince kaçınıyormuş. Daha çok hafif geçiriyormuş hafta içlerini. Tatlı isteği geldiği zaman da genelde meyve salatası tercih ediyormuş. Tatlı isteğini bastırmak için çok güzel bir seçenek. Ben de yapıyorum bunu. Salatalarında da yeterli miktarda besin alabilmek için bol miktarda sebze ve balık ilave ediyormuş. Buradaki balığı protein olsun diye eklediğini düşünüyorum ki bence ana yemek olarak dümdüz sadece salata zaten yemiyordur. Kesinlikle tavuklu, balıklı falan bir salatası vardır. Hafta sonuysa arkadaşlar pek kalori hesaplamıyormuş yani ve kalorisi yüksek de olsa kendisini rahatlatan şeyler tüketiyormuş. Küçük bir hamburger, bakın küçük oldu ama yine, yani hafta sonu rahatız ama yine de küçük hamburger. Patates kızartması yemeyi çok seviyormuş hafta sonları. Bir top dondurma da onun en sevdiği şeylerden bir tanesiymiş ama hafta sonu yiyormuş sadece. Güzel, sevdim. Hafta içini birazcık daha hafif, sağlıklı geçiriyor. Hafta sonları ise istediğini yiyor. Bence oldukça dengeli. Gelelim Gigi Hadid'e. Gigi Hadid belli bir diyete bağlı kalmıyormuş arkadaşlar. Bol miktarda meyve, sebze, yağsız et, yumurta, süt içeren iyi hazırlanmış bütün yiyecekleri yiyormuş. Anladığım kadarıyla protein kesinlikle eksik değil. İşte yağsız et olsun, yumurta olsun. Onun dışında süt ürünü de belli ki tüketiyor. Onunla ilgili de herhangi bir şey yok. Onun dışında bol miktarda meyve, sebze zaten mutlaka hepsi yiyordur diye düşünüyorum. Kahvaltıda protein ve lifin mükemmel birleşimini sağlayan çırpılmış yumurtayı ve tam tahıllı tostu seviyormuş arkadaşlar. Ayrıca portakal suyu ve kahve de kahvaltısının yanında mutlaka oluyormuş. Güzel, sevdim bunu da. En sevdiği öğle yemeği salataymış ve özellikle de salataların içerisinde rokayı çok seviyormuş arkadaşlar. Atıştırmalık olarak da havuç ve humusu çok seviyormuş. Ben de onu çok seviyorum. Bunu hiç videolarımda söyledim mi ama bence ilk videolarımda kesin söylemişimdir. Güzel bir ara öğün seçeneği. Çeşitli sebzelerle ki havuç, salatalık, kabak bile çok yakışıyor. Biber de olabilir. Onu böyle humusa banıp banıp yediğiniz zaman oldukça lezzetli ve oldukça sağlıklı oluyor. Gigi Hadid'in bu arada kaçamak yaptığı zamanlarda da en sevdiği şey hamburger ve patates kızartmasıymış. Kimin değil ki? Benim de bu arada en sevdiğim kaçamak yemeğim hamburger ve patates kızartması. Gigi Hadid'inki de bu şekildeydi. Şimdilik bu kadar olsun. Videomuz da çok uzun ve sıkıcı olmasın. Beğendiniz mi? Ben çok keyif aldım. Zaten dediğim gibi merak ettiğim isimler ve merak ediyordum beslenme şekillerini, diyetlerini falan da. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve daha bakacak bir sürü isim var. Bunun ikincisini de çekeyim mi ve çekmemi isterseniz de eğer bu kez hangi ünlüleri inceleyeyim? Siz seçin, isimlerini aşağı yazın. Ben de yeni bir video çekerim tabii ki sizin için seve seve. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.